Bak.
Evet.
Bu sahne önce olumlu başlayıp daha sonra kendi içinde dramasını yaratacak.
Ha, İlginç.
Şöyle düşün. Yolda gidiyorsun. Her şey yolunda.
Tamam.
Bir anda telefonun çalıyor. Açıyorsun, alo diyorsun ve beşizin olduğunu öğreniyorsun. Şok. Hay, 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 hop dedin. Bayıldın.
Hocam biraz şey olmadı mı ya bu?
Öyle düşünme. Bir anda büyük bir kaza oluyor. Evet evet.
Evet.
Tak, komadasın.
Ben.
Komadasın. Hastanede gözleri bir açtın. Aradan 15 yıl geçmiş. 5 tane çocuk var.
Ha güzel.
Sana bakıyorlar. Baba baba baba, kaçışıyorlar her yere.
Aa.
Hiçbirinin ismi daha belli değil.
Koymamışız.
Yok.
Eşim de koymamış.
Yok, kimse koymamış. Seni beklemişler.
İyi hadi çekelim lan.
Hadi. Hadi göreyim seni.
Hazırım ben.
Haydi.
5. Hocam. Bak baygınım ben bak.
Ya bayılan insan nasıl dümdüz gider Tufan? Biz nasıl çekeceğiz bunu?
Tufan, burada komaya giren benim.
Kendi yavaşlıyor. Kendi duruyor. İnanmıyor musun bana ya?
Tufan bitirdin beni ya. Kariyerimi bitirdin Tufan.
Ne haber hocam?
Bak. Komadasın.
Evet.
Niye dörtlüleri yaktın?
Ben yakmadım hocam işte onu anlatamıyorum sana. Bak böyleyim bak.
Bu mu Tufan?
Evet bu.
Bu mu?
Aynı buydu bu.
Bu güzel.
Evet işte onu diyorum. Kendi ötüyor alarm alarm dokunmayınca bir şeyler oluyor buna. Ben de anlamıyorum. Aynı böyle ben de senin gibi şaşkınım. Bu surat bende de var yani.
Hocam, sizin zamanınızdaki gibi mi yapsak?
Kamera burada. Baktık. Tam bu açıdan. Pat!
Harika. Harika.